Selam millet, ben xFlowzzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Bugünkü konumuz 500 abone pack'imiz hakkında. Bu arada videoyu izleyen sen videomu beğenirsen kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Ve bu arada Discord linkimi açıklamada. Fazla laf uzatmayalım, hadi videomuza geçelim. Evet gençler, ilk partta güzel bir şekilde geçtik. İsterseniz şöyle seri bir şekilde arkadaşlar hemen chestleri açmaya başlayalım. Umarım güzel bir maç geçiririz arkadaşlar. Her neyse seri bir şekilde şunları açayım abi ben seri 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 seri. Bu arada güzel bir itemlar çıktı bu arada. Her neyse şimdi seri bir şekilde abi ne yapacağız biliyor musunuz? Dur dur abi, ben bunu anladım. Shit. Bir tane ender pearl'ümüz var, o yüzden rahatım. Tamam, bu arkadaşı güzel bir şekilde öldürdük. Hemen seri bir şekilde şunları alacağım. Şunu basacağım. Ve şunları da çıkarıp şunları da giyersek 10 numara olur chat. Tamam, seri bir şekilde hemen şöyle gidelim isterseniz abi, bir dakika, tamam. Bu arada arkadaşlar texture pack hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Zaten birçoğunuz texture pack'i bekliyordu. Hatta çok fazla kişi ya. Çok fazla kişi texture pack'i bekliyordu arkadaşlar. Sonunda paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir texture pack. Bakalım nasıl olacak. Yorumlara dediğim gibi belirtmeyi unutmayın. Kankam sakin sakin. Shit. O kanka sakin be. Chat, arkadaşım sinirli çıktı. Oo sakin kanka, sakin kanka. Aman tanrım, aman tanrım. Tamam, şu arkadaşı doğru düzgün öldürmek istiyorum artık ama neyse. Gelsin o arkamdan. Kankam nasıl yapalım o zaman chat? Birazcık şurada şey vardı ya. Dur bakalım nasıl olacak. Şimdi şuraya gitmem lazım bu arada. Oraya bir gideyim ben arkadaşlar. Maalesef. Heh, şunu alacağım seri bir şekilde. Hop. Şunu da yedekte dur. Lan chat sakin. Hayır. Tamam tamam. Tamam. Tamam, güzel bir şekilde kurtulduk buradan. Bayağı güzel kurtulduk bu arada. Her neyse. Şimdi bir dakika. Aga. Dur dur. O bana gelecek biliyorum. Kankam bana gelmesen çok güzel olur ama sen. Tamam o zaman dur arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Seri bir şekilde şu kankamı atsak efsane olur ya. Oo sakin kanka, sakin kanka. Hop tamam, güzel. Şimdi kankam 3 kişi kaldık bu arada. Hemen şöyle nasıl bir şey yapalım bilmiyorum ama hop tamam. Şimdi diğer arkadaşımız nerede bu arada? Hiçbir... Tamam, güzel oldu. Şu arkadaşı güzel bir şekilde öldürsek ama efsane olacak yani. Şöyle bir şey yapacağım kankama. Hop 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 tamam. Tamam gençler, bu arkadaşımız güzel bir şekilde öldürdük. O zaman güzel bir şekilde ikinci partimize geçelim.
Evet gençler, ikinci partımıza güzel bir şekilde geçtik. İsterseniz şöyle seri bir şekilde yine chestlerimizi açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar texture pack benim de gerçekten çok hoşuma gitti ve texture pack'i bu arada arkadaşlar kendim yaptım, bilginiz olsun. Ve siz de texture pack'i kullanabilirsiniz tabii ki de açıklamaya koydum arkadaşlar, bilginiz olsun, hani bilmeyenler olursa. Açıklamada olmazsa yorumlara sabittir yani, onu söyleyeyim ben. Şöyle hemen seri bir şekilde bunları alalım. Hemen abi yanlışlıkla attım yani, neyse. Hemen şunları atalım da tamam, seri bir şekilde hemen şuradaki chest'i açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen seri seri. Evet tamam, güzel. Şunu tekrardan giyelim. Şuradaki chest'i açalım seri bir şekilde. Şunu şöyle alacağım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu değiştirelim. Şunu basalım. Set olduk. Bu arada bize bir kılıç lazım ama tabii kılıçsız olmaz. Evet tam istedim ve o da bize geldi zaten hemen seri bir şekilde. Hemen şunları şöyle alacağım abi, kimse almasın ve abi şuradan bir eleman geliyor. Chat onu gördük, herkes gördü onu. Hop. Gel kankam. O tam sana o zaman bir şöyle dalalım ya. Gel kankam buraya, gel kankam buraya. Tamam, güzel bir şekilde öldürdük. Bunu yeme gerek yok şu anlık aslında. Ve sana bir gel kankam sen de böyle. Arkadan biri geliyor bu arada. Ya ben yine ortada mı kaldım? Şunu yiyeceğim abi, şunu yiyeceğim. Vay kankam, niye o kadar hasar verdi o? Şu kardeşimi ben öldüreceğim de seri bir şekilde. Bu arada az daha ölecektim, neyse. Sıkıntı yok. Bu arada şunu seri bir şekilde almam lazım. Abi ciddi misin? Dur tamam, güzel oldu bu. Hop tamam, nice. Arkadaş aldı bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Ender Pearl'ü attığı yerde alev lav oldu. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şunu seri bir şekilde kapatırsak efsane olacak. Şimdi bu arkadaşla ikimiz kalmışız. Bu arada hemen seri bir şekilde öldürürsem efsane olacak. Gel kankam böyle. Şu şey olmasa çok hoşuma gidecek de. Şuradan bir uzaklaşalım biz. Seri bir şekilde şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada texture pack de bu şekilde işte görüyorsunuz zaten. Yani pek bir şey yok. Ama güzel texture pack yani. Zaten texture pack daha bitmeden benden birçoğunuz istemiştiniz. Alın size texture pack. Kankam sen ne yapıyorsun? Ya uzatma be kardeşim be. Gel ya hadi bak. Arkadaş uzatıyor ya. Kanser ya. Neyse. Kankam gelse çok güzel olacak da bu arada. Aga gelsene buraya.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız inene kadar biz de böyle bir şeyler yapalım. Burada sandıklara falan bakalım. Neyse. Seri bir şekilde abi indi galiba. Aynen indi. Seri bir şekilde şöyle gidelim kankama doğru. Hemen seri bir şekilde öldürelim. Evet, güzel bir şekilde bu arkadaşımı da öldürdük arkadaşlar. O zaman seri bir şekilde 3. partimize geçelim. Evet gençler, 3. partimize güzel bir şekilde geçtik. İsterseniz şöyle seri bir şekilde chestleri açmaya başlayalım. Hemen buradan bunları alıyorum. Şunları giyiyorum. Bunları da hemen seri bir şekilde alıyorum. Şunları giyiyorum. Şunu şöyle alıyorum. Ve buradan da seri bir şekilde şunları alalım. Şunu giyelim. Evet arkadaşlar, texture pack bu şekilde, yani gördüğünüz gibi bence çok hoş olmuş. Hani bu arada kendim yaptım texture pack'i. Zaten texture pack daha tasarlanmadan önce siz yazıyordunuz hepiniz yani. Texture pack'i ver artık, texture pack'i ver, texture pack'i ver vesaire vesaire. Hepiniz yazıyordunuz. Sonunda verdim arkadaşlar. İndirirsiniz hepiniz. Bence çok güzel oldu. Sizler de bir o kadar sevmişsinizdir zaten. Hemen isterseniz şuradaki chestleri açmaya başlayalım abi. Seri bir şekilde seri seri başladık abi açmaya. Şimdi gel kankam, hayırdır gel. Önce bunu öldürelim o zaman. Dur kankam dur. Ortada çok fazla kişi var ve kim kimle kapışıyor hiçbir şey anlayamadım. Neyse. O zaman nasıl bir şey yapalım? Hop. Şunu yiyeceğim arkadaşlar seri bir şekilde. Şimdi arkadaşa gitmeyeceğim. Arkadaş bana gelsin. Hop tamam, seri bir şekilde geldi. Ne oldu lan ona? Neyse tamam, galiba öldü o. Her neyse şimdi seri bir şekilde şuraya bakacağım. Buralarda sandık var mı diye, yok galiba. Neyse diğer arkadaşımıza seri bir şekilde gidelim ve onunla ben tek kalmışım zaten. Hemen gel kankam şöyle. Umarım iyi olan alır arkadaşlar. Hemen şöyle öldürelim arkadaşı ve onun kılıcı daha güzel ama böyle olur mu? Şunun onun alması lazım arkadaşlar. Aynen o alacak büyük ihtimalle. Aa, kaçması bir şey değil mi? O alır. Sen ciddisin mi? Sen ciddi misin ya? Ya onun eşyaları daha iyi. O benden kaçıyor ya. Şaka gibi vallahi. Allah düşmeyelim de chat. Şunu seri bir şekilde öldürelim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Kankam kaç tane ender pearl'ün var senin be? Abi elma değdi, çok iyi ya. Vallahi efsanesin sen.
Peki şuna bir olta spam yok mu ya? Ben buna sinir oldum. Evet, güzel bir şey. Ne yapıyorsun abi sen, havada kaldın. Tamam, güzel. Aynen öldü. O zaman seri bir şekilde. Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuk.